Trabzonspor Futbol A Takımı, Sürmene'de bulunan ve iş insanı Alaaddin Saral tarafından restore edilerek turizme kazandırılan Baştımar Aile Müzesi'ni ziyaret etti. Ziyarette Trabzonspor Kulübü Asbaşkanı Zeyyat Kafkas, Başkan Yardımcıları Taner Saral ve Kemal Ertürk, Teknik Direktör Fatih Tekke, A takım futbolcuları ve teknik ekip, Sürmene Belediye Başkanı Hüseyin Azizoğlu ve Of Belediye Başkanı Salim Salih Sarıalioğlu da yer aldı. Müzede Baştımar Aile Müzesi Koordinatörü Adnan Ramoğlu tarafından kafileye koleksiyonlarda yer alan aile yaşamı, yöresel kültür ve tarihi objeler hakkında bilgiler verildi. Trabzonspor heyeti incelemeleri sırasında müze bölümlerini gezerek çalışmalara ilişkin bilgi aldı.
Önemli bir eser. Ben de öncelikle iş insanı Sayın Alaaddin İlyas Saral'a teşekkür ediyorum. Osmanlı'nın tarihi, kültürü ve mimarisinin mirası olan bu eseri bugünlerde korumak ve aynı şekilde hiçbir ticari beklenti olmadan müze olarak hizmete sunmak çok önemli bir hizmet. Bu tarihi dokusunun korunması için belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği var. Teşekkür ederim.
Bence çok güzel, çok güzel olmuş. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Yani tarihle olan bağlarımızın kopmaması adına bence çok temel şeyler. Bunların özellikle yeni nesil aktarılması için çok çok önemli. Buraya büyüklerimiz, veliler, özellikle çocuklarımızı, nesillerimizi buraya getirip buradan tarihte kimler bu bölgelerden, bu millet, bu topraktaki, bu toprağın çocuklarının ülkeye, çevresine, insanlığa neler yaptığını bilmesi gerekiyor. Bununla da yaşaması gerekiyor. Emeğe geçen herkese, önce belediye başkanımıza, bu konuda <clears throat> destek veren herkese teşekkür ederiz. Çok güzel bir yer. Herkesi bekliyoruz.
Bu konak 1840'lı yıllardan yapılmış, günümüze kadar gelmiştir. İş insanı Alaaddin İlyas Saral tarafından, annesi bu konağın kızı olduğu için onun anısına İnsan Biyografi Müzesi olarak biz 6 ay içerisinde gece gündüzlü tarihçilerle biz bunu yaptık, bugüne getirdik. Çok kıymetli, değerli Trabzonspor'umuz da bugün burayı ziyaret etmesiyle çok onuru olduk.